Teknosea Bilişim'den merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Web sitesi kurarken ihtiyaç duyabileceğiniz tüm konularda sizler için faydalı videolar çekmeye devam edeceğim. Profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar doğrudan bizimle iletişime geçebilirler. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Bugünkü konumuz cPanel üzerinden phpMyAdmin ile kullanıcı adı ve şifrenizi, WordPress kullanıcı adı ve şifrenizi nasıl değiştirebileceğinizi size anlatacağım. Bu yöntemi şifrenizi veya kullanıcı adınızı unuttuğunuzda uygulayarak kolaylıkla hesabınızı kurtarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle cPanel'e giriş yapacağız. cPanel'e girişle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Şimdi tüm hosting firmalarının cPanel'e giriş yolu aşağı yukarı aynıdır. Burada ben Güzel Hosting üzerinde anlatıyorum. Firmaya takılmayın. Ayrıca cPanel birçok hosting firmasına mevcuttur. Yine hosting firmasına takılmayın. Hemen hemen her firmada cPanel mevcuttur. Hosting firması seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini başka bir videomda anlatmıştım. İlk defa hosting alıyorsanız o videomu izleyerek hangi kriterler üzerinden hosting firması seçeceğinizi değerlendirebilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. Burada Güzel Hosting'i göstermişim. Hiç fark etmez hosting firması. Aşağı yukarı aynı arayüzler. Şimdi arkadaşlar hesabıma giriş yaptım. Tüm firmalarda ürünler ve ürün ve hizmetleriniz, ürünler, ürünler ve hizmetler, bu tarz bir sekme var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda alan adları ve aldığınız hosting paketleri geliyor. Şimdi burada hosting paketinize yönet diyeceksiniz. Şimdi ben de çoklu bir hosting paketi olduğu için aklınız karışmasın. Siz de burada direkt cPanel'iniz gelecek. Normal bir kullanıcının direkt cPanel'i gelecek. Ajanslara zaten VM panel arayüzü gelecek. Şu anda bana geldiği gibi. Siz doğrudan cPanel arayüzüyle karşılaşacaksınız. Şimdi ben burada bakın aşağıda cPanel'e gir diyor. Siz buna tıklayınca doğrudan cPanel'e gitmeniz lazım. Bende VM panel var. Burada farklı cPanel'ler var. Çok sayıda cPanel var bir arayüzde. Bu aklınızı karıştırmasın. Siz cPanel'e gir deyip direkt cPanel'e gireceksiniz. Ben o ara adım atlıyorum. Siz cPanel'e gire tıkladınız burada ve cPanel'e giriş yaptınız arkadaşlar. Bu arayüz hemen hemen bütün firmalarda aynıdır. Şimdi cPanelimizde kullanıcı adı ve şifremizi nasıl değiştireceğimizi gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle panelde phpMyAdmin sekmesini bulunuz. Veri tabanları başlığının altında yer almakta. Buraya tıkladım. Şimdi burada arkadaşlar o girdiğiniz cPanel'deki veri tabanlarını göreceksiniz. Tek bir siteniz varsa zaten tek bir veri tabanı göreceksiniz. Bunlar veri tabanları. Eğer birden çok web siteniz varsa her birinin daha önce oluşturduğunuz isimdeki veri tabanlarını göreceksiniz. Biz şimdi teknosea.com'un veri tabanına giriş yapıyoruz. O veri tabanı bu. Bu kısımda arkadaşlar tek tek aramak istemiyorsanız satır satır Ctrl F deyin, Ctrl F, buraya user yazın. Burada WP alt çizgi users benim kullanacağım kısım bu. Ancak siz de burada WPMV yazabilir, WPU yazabilir. Buna takılmayın. Şu users yazısını göreceksiniz. Users kısmını gördüğünüzde oraya tıklayın. Şimdi bu arayüz gelecek. Burada düzenle diyeceksiniz arkadaşlar.
Şimdi öncelikle biz bir teknosea.com/wp-admin dedik. Arayüzümüz geldi. Kullanıcı adı ve şifremizi istiyor. Bakıyoruz, şifremizi unuttuk. Hemen buraya bir şifre yazalım. Bu kullanıcı adı ve bu şifre ile sisteme giriş yapmaya çalışıyorum. Bu şifreyi de kaydedelim. Bunu ayarlayacağız birazdan. Bu kullanıcı adı ve bu şifreyle giriş yapmaya çalışıyorum. Bakın hata verecek sistem. Şu anda hata verdi. Kullanıcı adı veya girilen parola geçersiz dedi. Şimdi biz bu kullanıcı adını ve şifresini ayarlayacağız sistemde. Bakalım giriş yapabilecek miyiz? Az önceki arayüze geliyoruz. PHPMyAdmin'de user login yazıyor. Bu kısmı karşısına kullanıcı adımızın ne olmasını istiyorsak onu yazalım. Buraya İstanbul yazalım örnek olarak. Şifremize de bu şifreyi belirleyelim. Fark etmez, istediğiniz şifreyi belirleyebilirsiniz. Ama şurada bakın user pass diyor ya, varchar. Burayı MD5 yapacaksınız arkadaşlar. MD5 şuraya tıkladınız. Bakın user pass parola MD5 yaptınız. Daha sonra normal bildiğiniz dilde parolanızı buraya yazabilirsiniz. Kullanıcı adımızda user login İstanbul yaptık. Aşağıda git diyoruz. Evet, şu anda kullanıcı adımız ve parolamız belirlendi. Şimdi kullanıcı adımızı İstanbul yapmıştık. İstanbul. Şifremizi de bu şekilde ayarlamıştık. Giriş yap diyelim. Bakın artık sisteme giriş yapabildim. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kullanıcı adınızı veya giriş şifrenizi unuttuğunuz durumlarda bu yöntemi uygulayarak kolayca şifrenizi değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda sitenizde mevcut diğer kullanıcıların şifrelerini de bu arayüzden değiştirebilirsiniz. Veri tabanını kullanarak işlerinizi kolaylaştıracak ve sizlere zaman kazandıracak başka ne tür işlemler yapabileceğinizi ileriki derslerde sizlere anlatacağım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Sizler için faydalı videolar çekmeye devam edeceğim. Kanalımızı takipte kalın. Profesyonel destek isteyen arkadaşlar doğrudan bizimle iletişime geçebilir. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.